Hepinize selam dostlarım, ben swendy. Arkadaşlar bugün son zamanlarda gündem olan scroll click'le hem bridge yaptık hem de arkadaşlar craftrise oynadık. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmadıysanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Hadi o zaman siz de gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan çok hızlı bir şekilde sizlerle beraberiz. Hemen şuradan 12 tane demir, 3 tane altın alıp yan base'imi kıracağım. Arkadaşlar bu arada video başındayken like atmayı ve değilseniz de kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu çünkü arkadaşlar abone olup bildirimleri açmazsanız hiçbir videodan ve yayından haberdar olamazsınız. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi gel buraya. Hop. Hop, kılıcımızı attık, çok iyi. Hop şuradan da şöyle kırdım ben seni bu arada. Hemen onu gidip bir öldürelim arkadaşlar. Bu arada size buradayken like atmayı unutmayın. Biraz sonra scroll click'te yol, art, bridge falan her şeyi yapacağız arkadaşlar, aklınıza gelecek. Hemen böyle insanların önüne makro gibi blok da koyacağız. Belki küfür bile yiyebiliriz. Ama inşallah ban yemeyelim geri sonra. Bu arada bu adam set almış. Ama bu bir çözüm değil. Ölecek. Çünkü yanlış bir şey yaptık. Yapıl alması lazım böyle bir durumda. Yerine şöyle şey alacağım. Bundan da bunu alacağım. Tamam, bu kadar yeter. Buradan bir elmasa geçelim. Oradan da yan base'e doğru bir daha yol yapalım. Hatta bir dakika şöyle bir GPS testi yapalım. Arkadaşlar normalde 100 GPS'e kadar çıkabiliyorum video başında. Siz de zaten izlediniz bunu ama CraftRise'da sınır olduğu için yani maalesef bridge çekemeyeceğiz gibi. Şurada bir elmasa gitmişken bir deneyelim ama ve deneyelim. Evet, direkt açtınız diyor. Nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum da. İnsanların önüne blok koyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ya scroll click de zaten şu an ban yeme ihtimalim çok yüksek. Video sonuna doğru da şey yapalım. Zırt pırt GPS limiti aşmamıza rağmen yapalım. Bakalım ban yiyecek miyiz? Cidden çok merak ediyorum. Deli dehşet bir şey yapacağız. İnşallah da ban yemeyiz. Şuradan bir set şey çıkar mı kardeşim? Çıktı da çok iyi. Hemen şundan şundan bundan bundan ve blok ver ya, blok. Blok yeterli. Evet. Hemen yan tarafa da gidelim. Yan tarafta güzel bir savaş var. Kırmızıyı da kırıp ikisini elersek cidden bu oyun bizimdir. Evet. Hop. Hayır, çok yanlış yaptık. Hadi. Bu arada dezavantajız şu an. Sahibiz. Hop. Çok iyi bir avantajı çevirdik bunu. Hop kardeşim.
Adam kırılmış. Oyundan çıktı direkt. Blok ver. Blok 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 yeter bu. Ancak bu yeter zaten. Buradan da yan tarafa gidelim. Ve yeşil yeşil yok. Sarı yaşıyor, evet. Sarıyı kırabiliriz. Oyun açılmış. 7 günlük VIP veriyormuş herkese. Siz de craftrise'e gelip arkadaşlar VIP'lerinizi almayı unutmayın derim. Bu arada adam da... Ben bu arada hiç bedimi kaplamadım. Evet, kırdılar zaten. <laughs> Tam bedimi kaplamadım derken kırılmam da çok güzel oldu. Evet, geldim kanka. Selam. Öyle bir şey demene izin vermeden ben sana şöyle hemen bir rekt manyağı yapacağım kardeşim. Ve eleyeceğim, çok güzel. Şuradan bir dakika set açalım. Evet, koruma 2 olsak yeterli bize. 17. Şöyle okla yay ver bakayım kardeşim. İnsanları biraz kanserlemeyi severiz biz. İntikamımız acı olacak kardeşim. Geldim bu arada. Oğlum seni gördüm lan. Oraya saklanmışsın. Oraya saklanmışsın. Gizli gizli bana bakıyorsun. Ama bu bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Oraya saklanıp büyük ihtimal ben geçerken aklı sıra beni öldürecek. Böyle bir hayali varsa hayalini suya düşüreceğim. Hadi bakayım. Ah dur dur dur. Lan. Kanka sen çok zekisin biliyor musun? Sen çok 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 zeki bir insana benziyorsun. O yüzden bir dakika bekle. Hop. Çok iyi kaçtık bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan çok hızlı bir şekilde sizlerle beraberiz. Hemen şuradan 3 altın 12 tane demir var kardeşim. 12 tane verdin. Hadi bir altın daha alayım. Hadi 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 hadi. Bu arada arkadaşlar Bedwars taktiği budur. Siz de bunu yapıp oyunları kazanabilirsiniz. Hemen bir tane daha alayım. Kılıç çekeceğim çünkü. Evet, çok iyi. Craft Rise'ın bir yönden iyi olmasının, yani Bedwars'ta bir avantajı var Craft Rise'ın. Daha fazla demir veriyor demirci kit aldığınızda ve insanları daha kolay kırabiliyorsunuz. O yüzden Craft Rise'ın bu huyunu seviyorum ama şöyle yan tarafa da gidelim. Gel kardeşim, ben sana geliyorum. Sen de bana gel, hadi bakalım. Kırayım ben seni hemen hatta. Yazık olacak arkadaşım ama olsun. Geldim kardeşim. Sen neredesin lan öyle base'ini savunmadan beklersin ha. Yazık oldu. Tam üstünü kapatırken bir de kırmamız yok mu çocuğu? Evet, eledik. Aga. Bir dakika, şuradan bir gapple alıyorum. Biraz daha blok alıyorum ve yan tarafa daha gidiyorum. Her tarafı kıracağız böyle arkadaşlar. Acımamız yok bu el ya. Geçen el kaybettik ama yani garip bir şekilde kaybettik. Anlamadığım bir şekilde kaybettik ama olsun. Hemen şöyle gidelim kardeşlerim. Evet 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 evet. Hatta bir şöyle scroll'la şurayı Godbridge. Bir dakika lan. Bir deneyelim. Ban yiyecek miyiz? Hadi bakalım. Hadi hadi. Direkt blok koydurmuyor bize oyun. Aa, bozuldu lan. GPS bozuldu oğlum. Aa, 0 GPS yazıyor. Aga çok iyi. 0 GPS yazıyor. Oyunu bozduk. GPS göstergesini cidden bozduk bu arada ya. İnanılmaz bir şey. Şu an düzeldi ama bir dakika bozalım hemen. Hemen bozalım GPS'i.
Arkadaşlar ban yememe taktiği olabilir bu sanırım. Şu an 15 CPS de yapsam GPS'im gözükmüyor. Çok iyi lan. Bakalım bir. Şu an gözüküyor. Aa çok iyi lan. Oğlum GPS'i harbi harbi bozabiliyoruz. Ve kardeşim sen bence fazlasıyla yaşadın bile, biliyor musun ya? Hemen seni kıracağım. Hemen gel kardeşim. Hop kardeşim gel şimdi. Koşuyorum ben sana. Sen de peşimden geleceksin mecburen. Hatta gelemeyeceksin diyebilirim sana. Allah rahmet eylesin kardeşim. Allah rahmet eylesin. Hadi bakayım. Gel. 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 Hop şuradan kıralım bedeni senin. Şöyle de bir su koyalım. Bir de şöyle yukarı çıkacağım. Evet. Sanırım öleceksin dostum. Hatta senin lagını ben avantajı çevirip seni öldürüyorum. <laughs> Geçmiş olsun. Çok güzel bir şekilde aldık bu kardeşimize. Evet, diğer taraflar nerede? Kırmızı da yan tarafımızdaymış. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Bu arada testi pek arkadaşlar. Bilmiyorum. Videosunu çekebilirim belki. Yakında gene ikinci test pack klasörün videosu gelecek. İlk test pack klasörün videosunu izlemeyenler kartlardan bulup izleyebilir. Evet, kırmızı bedeni kaplamamış. Aynı bizim gibi oynuyor bu arada. Çok iyi bir yatak savunmasıdır arkadaşlar. Bedenizi böyle kaplamazsanız kesinlikle oyun kaybet. Öldün. Acaba mor biziz. Gri nerede? Onu bulmak lazım bir de şimdi. Kırmızı geliyor buraya doğru. Ben de ona doğru geliyorum. Büyük bir savaşın eşiğindeyiz. Gel kardeşim. Orayı kapladın ama o senin... Gri büyük ihtimalle yan tarafımızda. Yo değil. Yok lan yan... Evet, gri yakınımızda. Cidden yakınımızda. Çünkü base'imizin yakınlarında çok rahat bir şekilde kesmek için biraz kanserlemek istiyorum. Kanser olursa benim işime daha hızlı gelir. Adamın yatağını kırdı. Ne kadar caniler lan. Adam da elendi. Evet. Kırdığımız adamla baş başa kaldık. Biraz sinirlenmiş olabilir bize. Umarım bizi de kırmaya çalışmaz. Bence bizi kıracak çünkü bizim base'imize yakın bir yerdeydi. Evet demiştim zaten. Koruma 2, keskinlik 1 olduk. O da iyidir. Bizim base'imiz buradaysa o adam da bize yaklaşmaya çalışıyordur inşallah. Hemen şöyle bir çıkacağım. Evet çok güzel ve oğlum gene su almayı unuttum bak. İkidir bir eksiklik var diyorum ve ne almayı unuttuğumu hatırlamaya çalışıyorum. Kardeşim öldün. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.